Herkese merhaba. Çok güzel bir Cocktail Talks programıyla karşınızdayım. Bugün size kivili bir kokteyl yapacağım. Kiwi Crush yapacağım. Zaten artık Türkiye'de de yetişiyor. Karadeniz'de ve Akdeniz'de bir hayli kivi yetiştiren çiftçilerimiz var. O yüzden hem daha ucuz artık ve dört mevsim neredeyse bulabiliyoruz. Votka veya cin kullanabilirsiniz. Ben votka kullanacağım. Herhangi bir votka olabilir. Homemade mandalina likörü kullanacağım. Portakal likörünüz varsa portakal likörü de olabilir. Ve bir adet kivi kullanacağım. Öncelikle kivimizi soyuyoruz. Evet. Kivimi soydum. Şöyle ondan şöyle çok ince iki dilimini süsleme için ayırıyorum. Şuraya kalanını şöyle küp küp kesip şu şekilde şöyle shaker'ımın içine hepsini atıyorum. Daha sonra dört C L vodka koyuyorum. üç C L mandalina likörü koyuyorum. E, portakal likörü de olabilir. Mandalina likörü de olabilir. Mandalina ile biraz daha e, güzel bir tat ortaya çıkıyor. Şimdi kivi ekşi, tatlı. Mandalina likörü tatlı. Bu biraz tatlı olacak. Tatlı olmasını istemiyorum. O yüzden şöyle bir C L limon suyu koyuyorum. Sonra tattığımda, çünkü kivi dediğim gibi çok ekşi de olabiliyor, çok tatlı da olabiliyor. Ve kivilerimi güzelce eziyorum. Ve iyice shake ediyorum. Burada da dediğim gibi kiviyi tamamen parçalamak için buzlarla hem sert hem de uzun shake edeceğim. Sanırım kivileri paramparça ettim. Şimdi tadına bakacağım. Dediğim gibi kivinin tadı burada bir değişkenlik göstermiş olabilir. Tam e, düşündüğüm gibi. Şöyle bir bardak alıyorum.
Kivinin çok çekirdeği var. Double strain yapacağım. Umarım bu süzgeçten geçmez bütün çekirdekler. Evet, geçmiyorlar. Evet, gördüğünüz gibi tam e, istediğimiz oranda çıktı kokteylimiz. Üzerini biraz kırık buzla tamamlayacağım. Daha estetik ve güzel gözükmesi için. Şu şekilde. Şöyle pipetimi de koyuyorum. Ve süsleme olarak şu biraz önce kesmiş olduğum kivilerimi şöyle şu şekilde koyuyorum. Koyamıyorum. Bunu hiç yapamıyorum zaten farkındaysanız. Evet. Koyuyorum. Kokteylimiz bu şekilde süslemesiyle. Evet. Kivi Crush'ımız hazır. Çok güzel gözüküyor. Kivi sevenler için muhteşem bir kokteyl. Çok güzel, mükemmel. Çok kivi değil, değil. Çünkü mandalina likörü onu biraz e, farklı bir aromaya çekti. E, vodka da burada etkin tabii ki. Çok güzel hissettirdi. Çok fresh. Çok beğendim bu kokteyli gerçekten. Sizin de beğeneceğinizi ümit ediyorum. Ve bu da yaz için, bahar için çok fresh, ideal bir kokteyl oldu gerçekten. Hepinize şimdiden afiyet olsun diyorum. Bir başka The Cocktail Talks programıyla görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Kanala abone olmayı, likelamayı, arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi lütfen unutmayın. Varsa yapmamızı istediğiniz bir kokteyl, likör, şurup, sos, bunları bize yazın. Bizimle paylaşın. Instagram'dan da takip etmeyi lütfen unutmayın. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın.